Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte Bulmaca Kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte Bulmaca Kulesi. Bak benden söylemesi, işte Bulmaca Kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte Bulmaca Kulesi.
Aşağıda bırak denizi. Bir karış su birikintisi bile yok. Bu gökada denen şeyi nasıl bulacağız?
Gökada belki de aşağıda değil. Göktedir.
Can, açık hava hayal gücünü de epey açmış. Havada uçan bir ada. <laughs> Tam sana göre.
Can, robotuna tekrar bir sorsana. Veri pulsarları neredeymiş?
Aslı, onun adı Lugit. Hem sen niye sormuyorsun?
Aslı dur, ben sorayım. Lugit, Mert Kaptan konuşuyor. Veri pulsarların koordinatları nedir?
Veri pulsarları Gökada'da. Mert Kaptan.
Aa, duydunuz mu? Mert Kaptan dedi. Sesimi tanıdı.
Lugit, Gökada nerede?
İpucu güneşin doğduğu yerde.
Bir saattir aynı şeyi söylüyor. Doğuya gidiyoruz işte ama görünürde ne bir deniz var ne de bir ada. Nerede olduğumuzu bildiğinden emin olamıyorum.
Lugit, biz neredeyiz?
Doğru cevaplar için doğru soruları sormanız gerekir.
<laughs> Aldınız mı cevabı?
Robotun kafası iyice karışmış. Daha da karıştırmayın.
Teknik olarak kafasının karışması için kafasında bir şeylerin olması gerek. Bizimkinin verileri eksik.
Sakın üzülme, tamam mı Lugit? Aslı ablanla Mert abin aslında öyle demek istemedi.
Ablası mı? <laughs>
Aslı haklı. Yaş çoğu bizden büyüktür. Kim bilir hangi yüzyıldan kalma.
100'ü 40'a bölünce kalanı mı soruyorsun Mert?
<laughs> Lugit, sen gerçekten epey yaşlı olmalısın. Kulakların da ağır işitiyor.
Mert ile Aslı seni sevdikleri için sana böyle takılıyorlar. Merak etme, veri pulsarlarını bulunca harika bir robot olacaksın.
Mert ile Aslı'nın seni sevip sevmediğini mi merak ediyorsun Can?
Bu da ne böyle?
Gözlerime inanamıyorum.
Tam hayal ettiğim gibi. Gökada burası olmalı.
Eğlenceli bir yere benziyor.
Keşfedilecek çok şey var.
Bakın şurada açık bir alan var. Oraya inebiliriz.
İyi de ben bunu nasıl indireceğimi bilmiyorum ki.
Ne yapalım o zaman? Veri pulsarlarını havada mı arayalım?
Belki Lugit biliyordur. Lugit, bu zeplinden nasıl ineceğiz?
Ben bilmem. Mert Kaptan bilir.
Aslında benim bir fikrim var. Önden kim inmek ister? Zeplin'i de park ettik. Şimdi ne yapıyoruz?
Önce etrafı bir keşfedelim. Ne var ne yok bir bakalım.
Ya veri pulsarları? Nasıl bulacağız onları?
Adanın farklı yerlerine saklanmış olmalı. İpuçlarını bulup onları takip edeceğiz.
Bu dağ başında taş döşeli yol yapmışlar. İlginç.
Buradaki ekoloji çok zengin. Şu çiçeklere, yapraklara bakın.
Dikili taşları kim niye dikmiş ki?
Aslı, Can, buraya gelin. Bir şey buldum. Nasıl? Beğendiniz mi yeni evimi? <laughs> Bakın Lugit sizden önce davrandı, bana komşu oldu. Komşu komşu hu, oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Lugit'e bakın, tekerlemeyi biliyor. Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
Suya düştü.
Onu söylemiştin Lugit.
Suya düştü.
Yandın Lugit. Oyunu ben kazandım.
Suya düştü.
Takıldı galiba.
Hayır, bize bir şey anlatmak istiyor. Lugit, suya ne düştü?
Veri pulsarı suya düştü.
Aa, baştan söylesene. Neden öyle bulmaca gibi konuşuyorsun ki?
Doğru cevaplar için doğru soruları sormanız gerekir.
Neyse, şimdi hiç yoktan nerede arayacağımızı biliyoruz.
Mert, o elindeki çubuk ne işe yarıyor?
Suyun yerini gösterecek bize.
Demek kafası karışık robotumuzdan sonra yeni rehberimiz bu dut dalı. Aman ne güzel.
Aslında hayvan izlerini takip ederek de bir su kaynağı bulabiliriz. Çocuklar, suyu buldum, gelin. İçinde su var ama karanlıktan bir şey göremedim.
Evet, veri pulsarı burada. Onu ilk ben gördüğüme göre ben buldum sayılır. Mert 1, Aslı ile Can 0.
Neyin skorunu tutuyorsun?
Veri pulsarı bulma skoru toplamda 10 veri pulsarı var. Bakalım kim kaç tanesini bulacak?
Beyler, beyninizi skor tutmak için değil de onu nasıl çıkaracağımıza yorsanız.
Ben şimdi onu alırım. Onu çıkarmak kolay olmayacak.
Bir de ben deneyeyim.
Aklıma başka bir şey geldi.
Ne geldi?
Suyun kaldırma kuvvetini kullanabiliriz. Balon şimdi burada. Kuyuya su takviyesi yapacağız. Su yükselecek ve balonu elimiz ile alabileceğiz.
Yalnız burada suyu nerede bulacağız?
Şu sarmaşıkların içinde ne var acaba?
Şu işe bakın. Su aradık, hemen yanı başında bir kuyu bulduk. Lugit boş boş gidip geleceğine sen de bir kova su taşıyabilirsin.
Doluya koydum almadı, boşa koydum dolmadı.
Lugit haklı. Bu böyle olmayacak. O kadar su döktük, su seviyesi bir santim bile yükselmemiş.
Bu işte bir gariplik var. Buradan su çekince su seviyesi alçalıyor. Siz oradan suyu dökünce yine eski haline geliyor.
Tüm bunların tek bir açıklaması olabilir. U borusu.
U borusu da nedir?
Bu kuyular aslında birbirine bağlı. Az önce büyük kuyudan su aldık, küçük kuyuya döktük. Onun için hiçbir şey değişmedi.
Yani boş yere su taşıdık.
Eğer büyük kuyudaki suya basınç uygularsak küçük kuyudaki suyu bu şekilde yükseltebiliriz.
Peki böyle bir pistonu nereden bulacağız?
O işi bana bırakın. Pistonumuz hazır. Hadi onu kuyunun içine yerleştirelim.
Şimdi pistona ağırlık lazım.
Ben gönüllü ağırlık olabilirim.
Daha fazla ağırlığa ihtiyacımız var. Ben de kuyuya iniyorum. Alma işi sana düşüyor.
Çok az kaldı. Dokunuyorum ama alamıyorum.
Benim ağırlığım 15 kilo 300 gram. Yeter mi?
Bakın, Lugit de bize yardım edecek. Pulsar ilk görenin değil, ilk alanındır.
Yeni skoru söylüyorum. Mert 0, Can 1.